Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz döviz bürosu sahibi Coşkun Niziplioğlu. Halk dilinde dövizci. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kaç yıldır dövizciyiz?
Bayağı uzun bir yıl oldu. Neredeyse otuz yedi yıl, otuz sekiz yıl kadar oldu. Bu piyasanın içerisindeyiz, evet.
Maşallah. Döviz bürosu açmak için ne kadar bir paraya ihtiyaç var peki?
Sadece ruhsat alabilmek için yirmi yirmi beş milyon T L civarı bir parayı devlete yatırmanız lazım.
Tamam.
Artı iş yerinde bir yirmi yirmi beş milyon kadar en azından bir paranızın dolar, euro, T L olaraktan bulunması lazım yani.
Yani elli milyon T L'li bir döviz bürosu açılabilir. Peki bu elli milyonu koyduğu zaman bu adamın yıllık kazancı tahminen ne olabilir?
Evet. Bugün açtık fix işte şu kadar para kazanacağız diye bir şeyimiz yok. Sadece açıyoruz, bekliyoruz. İşin gidişatına göre para kazanmaya çalışıyoruz yani.
Doları aldınız müşteriden.
Evet.
Bir saat sonra düştü. Satacaksınız. Ne yapıyorsunuz böyle durumlarda?
Mecbur satıyorsun. Yani gel tabii ki satıyorsun.
Zararına satıyor musun?
Yani daha ucuz almaya çalışıyorsun.
Ama son zamanlarda artık düşmüyor. Yukarı doğru çıkıyor gibi gözüküyor. Doğru mu?
Normal şartlarda döviz Türkiye'de olması gereken fiyatın altında zaten. Faiz sistemiyle Türkiye'de birçok sistemlerle T L'nin değer yitirmesi önlenmeye çalışılıyor. Ama bu çok da başarılı olmaz. Uzun vadeli şeyler değil. Normal şartlarda bir ülkenin parasının değerli olabilmesi için teknolojik yatırımlar olması lazım. Üretimi olması lazım.
Faiz düşerse dolar ne olur?
Faiz düşerse döviz tabii ki tepki verir. Faizden çıkan para biraz dövize yönelir. Ama faizin düşmesi ekonomi için iyidir. En azından ticaret biraz daha hızlı hareket edebilir yani. Özellikle konut sektörü falan. Faizlerin yüksek olmasından konut sektörü ciddi bir şekilde etkilendi.
Peki bu şekilde olursa yıl sonu döviz ne olur size göre?
Merkez Bankası'nın falan açıkladığı şeye göre yıl sonu kırk üç kırk dört lira gibi evet bir fiyat belirlediler.
Dolar için söylüyorsunuz.
Bu fiyatlarda kalır diye düşünüyorum. Ciddi bir artış olacağını düşünmüyorum.
Euro için rakam nedir?
Yani Euro'da işte dolar Euro paritesine bağlı. Bugün parite bir on altı, yarın parite bir yirmiye çıkarsa Euro'nun fiyatı elli üç elli dört bin lirayı bulur. Veya bir on altıdan bir ona düşerse Euro da belki yıl sonuna kırk sekizlerde kalabilir yani.
Yani Merkez Bankası bunu diyorsa muhtemelen öyle olacaktır yani.
E tabii ki yani şu anda hükümetin.
Yani öyle çok insanlar beklemesinler diye düşünüyorum. Doğru değil mi yani sonuçta?
Evet evet.
Merkez Bankası ne diyorsa oluyor yani.
Yani Merkez Bankası'nın belirlediği kurlar e, yıllardan beri hemen hemen e, oluyor yani.
Coşkun abi, insanlar döviz bozdurmak için yine döviz bürolarını tercih ediyorlar. Bankaları tercih etmiyorlar. Neden?
Döviz büroları genelde hızlı ve pratik davranır. Ondan sonra vatandaşın bekleme süresi kısadır. Bankalarda e, daha uzun süreli bekledikleri için Döviz bürolarından hızlı bir şekilde alışveriş yapmalarından dolayı döviz büronu tercih ediyor.
Fiyat farkı var ama.
Ya tabii ki bankalara göre bizim döviz alış ve satış fiyatlarımız daha uygun. Bankalara genelde döviz büroları şahıslar işlettiği için fiyat konularında anında daha esnek davranabiliyoruz yani. Bankalarda öyle bir söz konusu değil. Yani bizde bin dolar alan bile pazarlık yapıp daha bir uygun kura alabiliyor.
<laughs>
Ama bankada gidip de bin dolar alacağım bana şu kadar indirim yapın diyemezsiniz.
Değil mi?
Ancak ciddi rakamlar olur. iki yüz üç yüz bin dolar, beş yüz bin dolar. O da müdür bey genel müdürlükten özel kur alırsa size o şekilde daha uygun alabilirsiniz.
Evet. İş adamları dövizin yükselmesini bekliyor.
Evet.
Neden bekliyorlar?
Yani şimdi şöyle beklenti, Türkiye'de biraz T L'nin değer yitirmesi lazım. Çünkü bu sizin rekabet gücünüzü öldürüyor. Siz bugün bir çalışan e, sigortası, vergisi falan bin doları geçiyor. Aylık bir iş adamına bir çalışanın maliyeti, enerji fiyatları artıyor. Birçok faktör sizin rekabet gücünüzü engelliyor. Mesela Mısır'da iki yüz dolara bir eleman çalışabiliyor. Burada bir elemanın maliyeti düşünün bin iki yüz bin üç yüz dolarlardan bahsediliyor. Bugün bir işletmede bazı işletmeler var ki iki bin üç bin tane insan çalışıyor. Bir çalışanda bin dolar fark ettiğini düşündüğünüz zaman aylık iki milyon üç milyon dolar gibi, yıllık otuz kırk milyon dolar gibi ciddi bir rakam fark ediyor.
Evet.
Onun için T L biraz daha değersiz olursa rekabet gücü ülkenin dış devletlere göre daha iyi olur. Tekstil şu aralar biraz zorlandığını iş çevremizden duyuyoruz.
Evet. İnsanlar paralarını dövizde mi tutsunlar yoksa T L'de mi tutsunlar?
Yani şu anda T L'nin getirisi dövize göre daha uygun, faizler yüksek. Yani düşünün bir trilyon para yatırdınız, ayda otuz kırk bin liraya yakın bankalardan faiz alabiliyorsunuz. bir milyonu aşağı yukarı yirmi beş bin dolar yapar. yirmi beş bin dolarda sizin ayda kırk bin lira getiri sağlamanız için doların iki üç bin lira yükselmesi lazım ki o da mümkün değil. Yani ben T L'yi daha çok öneririm. E, tabii ben bir trilyona ayda yüz bin lira da kazansam, e, inancım gereği faiz haram olduğu için bankada ben T L yatırmam. Tabii ki herkesin düşüncesi kendine aittir.
Evet.
Ama bir yatırımcı olaraktan derseniz ki dövize mi yatıralım, altına mı yatıralım, T L'de mi kalalım? Şu ana kadar yıllardan beri T L'de yüksek faizle parasını değerlendirenler dövize oranla yani yüzde otuz kırk, yüz bin dolarınızı bozdunuz bir yıl önce bankaya yatırdınız. Bugün bankadan parayı çektiğiniz zaman yüz yirmi beş bin dolar, yüz otuz bin dolar kadar o parayı değerlendirmiş oldunuz.
Vadeye koyanlar diyorsun.
Tabii tabii vadenin getirisi şu anda e, Türkiye'de çok güzel.
Altın mı daha yatırım aracı, döviz mi?
Yani altın daha cazip bir yatırım aracı. Çünkü dünyada sınırlı belli bir miktarda şu anda rezervler kaldı ve dünya nüfusu artıyor. Ayrıca altın sadece yatırım olarak değil, teknolojik e, alanlarda da çok kullanılan bir metal. Talep çok, yeterli üretim olmadığı için Bundan aşağı yukarı on altı on yedi yıl önce bir kilo külçe altın on iki on üç bin dolardı. Şimdi bir kilo altın yüz on bin dolara çıktı.
Oldu mu o kadar ya?
Tabii tabii. Bir de şu değerlendirmeleri yapıyorlar halkımız. Ya işte ben yirmi sene önce emekliyken işte emekli maaşımla on çeyrek alıyordum. Şimdi iki çeyrek alıyorum falan. Aslında bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü altın dünyadaki olaylardan dolayı yükseldiği için emeklinin almış olduğu parada on çeyrek yerine iki çeyrek almasına sebep oldu. Onu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir emeklinin bundan on beş yıl, yirmi yıl önce bir emeklinin aldığı maaş işte Türkiye şartlarında kaç ekmek ediyordu, kaç kilo et ediyordu. Bunun gibi kıyaslayabilirsiniz ama altınla kıyaslamak yanlış bir olay. Bunu siyasetçiler de yapıyorlar. İşte diyorlar ki biz iki binli yıllarda üç tüm altın alıyorduk. Şimdi yarım altın ediyor. Aslında bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü iki binli yıllarda bir kilo altın dünyada on bin dolardı. Bakın on bin dolar. Şu anda yıl iki bin yirmi beş, bir kilo altın yüz on bin dolar. Yani on bir kat dolar bazında yükselmiş.
Evet. Şimdi geldik programımızın sonuna.
Evet.
İlginç bir anınız var mı?
Ben biraz espri yapmasını falan seven bir insanım.
Evet.
Mesela bir tanesini anlatayım. Yaşlı bir amca, tabii biz de yaşlandık. O yıllarda biraz gençtik. İşte bir poşete doldurmuş, büyük bir poşetle parayı getirdi. Dolar alacağını söyledi. Ne kadar dedik paran? İşte adam bir trilyon iki yüz bin dedi. Misal veriyorum. Bizim vezdeki eleman dedi ki, abi dedi bu para bir milyon iki yüz elli bin lira.
Fazla çıktı dedi.
Ah, tabii tabii bir milyon iki yüz elli ama adam diyor ki bir trilyon iki yüzüm var. Ben beyefendi dedim, amca dedim senin bu para bir milyon yüz seksen bin lira. Ya oğlum olur mu işte bir trilyon iki yüz, vallahi böyle billahi şöyle falan. Amca emin misin diyorum, bak param bir trilyon yüz seksen. Yok oğlum diyor, benim param bir trilyon iki yüz falan. Tabii adam yeminler ediyor para şu kadar falan. Dedim amca senin para bir trilyon iki yüz elli. Adam dut yemiş bülbül gibi ne diyeceğini şaşırdı. Ya dedim bak şimdi sen yemin ediyorsun bir trilyon iki yüz diye, ben sana bir yüz seksen, inanmıyorsun, paranın o kadar olduğunu iddia ediyorsun. Bak şu an senin paran fazla, ne yapacağız dedim. Adamcağız da bir şey diyemedi.
Bir şey diyemedi.
E, mutlu, mutlu oldu gitti.
Ama getirdiği para neyse o.
Tabii ki bu tür olaylar bizde sık sık oluyor.
Ne yaptınız peki fazla olan para? Kendisinin parası zaten sonuç itibariyle.
Abi canım yani adama bir trilyon iki yüz elli bin liralık dolarını sattık verdik gitti. Bu tür olaylar bizde çok oluyor.
Evet.
Tabii ki bunlar güzel.
Sahte para geldi mi?
Sahte para yıllardan beri gelmiyor, gelemiyor. Daha önceleri sık gelirdi. Bu sağ olsun gavur dediğimiz halk dilinde yabancı yani ülkeler, Almanya, Avrupa gibi, Japonya gibi ülkeler teknolojiyi geliştirdikleri için bize de çok katkıları oldu. Şu anda kullanmış olduğumuz para sayma makineleri bütün paraların sahte ve sağlamını anında ayırdığı için Kalpazanlar bizim döviz büromuza veya başka bir döviz bürosuna böyle bir şeyde bulunamıyorlar.
Ayırt edebiliyor.
Artık kamera kayıtları falan var. Anında Türk polisi, devletimiz kamera görüntülerini verdiğiniz anda o kişiyi girdiği mahalledeki eve kadar kamera sistemiyle takip ederekten eliyle koymuş gibi bulup geliyor.
Evet. Evet. Vatandaş dövizini bozdurduğu zaman belge alabiliyor mu sizden?
Tabii ki belli bir oranda olan döviz bozumlarında zaten biz mecburen o belgeyi istiyoruz. Yani üç yüz beş yüz dolar, bin dolar değil. Daha önceleri bir ara hazine bir yasa çıkarttı. elli dolar bozandan bile kimlik alıyorduk. Sonra bu bize çok büyük zarar verdi. İnsanlara zarar verdi. Halka şöyle ki uzun uzun kuyruklar oluşuyor döviz bürolarında. Adam yüz dolar bozacak, kimliğini al, fotokopisini çek, ismini gir falan filan. Sonra bunu belli bir rakama çıkarttılar. üç bin dolar ve üzerine. Onun için şu anda beş yüz dolar, bin dolar, iki bin dolar bozan insanlardan belge talep etmiyoruz. Ama
Siz veriyor musunuz? Bir belge veriyor musunuz?
tabii ki tabii, tabii geçerliliği var.
Geçerliliği var mı?
Sadece belli oranın üzerinde olan da isim falan yazılıyor, adres yazılıyor. Onun dışında üç yüz beş yüz dolara vermiş olduğumuz belgelerde sadece şirketimizin ismi fatura olaraktan söyleyebiliriz.
Evet. Konuğumuz döviz bürosu sahibi Coşkun Niziplioğlu'na teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Ben de teşekkür ederim. Böyle bir programa beni davet ettiğiniz için. İşiniz, yeni yeriniz, başarılar diliyorum. Çok şık ve çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
İyi günler.